Siz benden nasıl bir gazeteci olmamı bekliyorsunuz? Şehirde her yapılana doğru mu demeliyiz? Zaten çoğu zaman bunu yapmıyor muyuz? Tüm şehri ilgilendiren, tarihini ilgilendiren konularda nasıl sessiz kalırız? Bu şehrin en önemli okullarından biri değil mi Turgut Özal Lisesi? Bu okula doğru düzgün bir yer bulun. Yıllar önce yapılmış ve derslik sayısı yetersiz prefabrik binaya sokmayın deyince biz ne yapmış oluyoruz? Milli Eğitim Müdürü okul hocalarını karşısına toplayıp velilerin yanında basına nasıl haber sızdırsınız diye hakaret edecek. Kimsin sen ya? Derdin ne? Okulu tasfiye etmeye çalışır gibi bu tutumun nedir? Bunları sorunca iradeye karşı muhalefet mi yapmış oluyoruz? Ben bu bölgede günlük gazeteleri, haber portalları olan bir medya kuruluşuyum. Bırakın onu. Benim kızım o okulda lise son sınıf öğrencisi. Yazık değil mi onun o okulu kazanmak için gösterdiği gayrete, emeğe? Bu memlekette fen liseleri, Anadolu liseleri, İmam Hatip liseleri olmalı. Bizim yaptığımız haberlerin altına trollerinize İmam Hatip karşıtı olduğumuz yönünde yorumlar yazdırıyorsunuz. Höst lan. Ben İmam Hatip ve Kur'an kursu geçmişi olan biriyim ve bununla gurur duyuyorum. O bayrağı elimden kimse alamaz. Yayın yönetmenim Nevzat Cingirt'in oğlu Turgut Özal mezunu. Yıldız Teknik Üniversitesi'nde mekatronik okuyor. Çocuklarım için rol modelim. İşinize gelmeyen haberler yaptığımız zaman insanları ötekileştirmeyi bırakın. Benim dünya görüşümü de siyasi görüşümü de bilen bilir. Yaptığımız şeyin adı sadece gazetecilik ve mesleğimizi icra etmeye çalışıyoruz. Bunu da büyük bir ekip ve özveriyle yapıyoruz. Kusura bakmayın. Siz yapacaksınız, gazeteci yazacak, gazeteci yazacak, siz yapacaksınız.